Merhaba arkadaşlar. Bugün size eba harici canlı ders ekleme eklentisinin Chrome tarayıcısına nasıl yükleneceğinden bahsedeceğim. Bunun için öncelikle Chrome Web mağazasını açmamız lazım. Google'a Chrome Web mağazası yazıyoruz ve ilk çıkan linke tıklıyoruz. Mağazada arama yap kısmına gelip buraya eba yazıp Enter'a basıyoruz. Karşımıza 3 tane eklenti çıkıyor. Bizim kullanacağımız eklenti eba harici canlı ders ekleme eklentisi olacak. Bu eklentiye tıklıyoruz. Sağ üst köşede Chrome'a ekle butonu var. Bu butona tıklatıyoruz. Uzantıyı ekle seçeneğini seçiyoruz. Evet, uzantımız buraya Chrome'a eklendi. Şu üst köşeye sabitlemek için bu simgeye tıklatıyoruz uzantılar sekmesine ve buradan eba harici canlı ders ekleme uzantısının yanındaki sizde bir tane olacak pin işaretini işaretliyoruz. Ve şu anda buraya harici canlı ders ekleme eklentimizin logosu geldi. Artık bunu kullanabiliriz. Şimdi nasıl kullanıldığına bakalım. Herhangi bir sekmede EBA'ya giriş yapıyoruz ve canlı derslerden harici canlı ders ekle sayfasına geliyoruz. Chrome uzantımıza tıkladığımız zaman bizi 4 tane buton karşılıyor. Nasıl kullanılır butonuna bakalım. Burada eklentiyi nasıl kullanılacağından bahsettik. Birinci adım eklentiyi Chrome'a sabitleme. Bu adımı zaten anlattım. Bu adımı geçiyoruz. Sonraki diyorum. İkinci adım eba.gov.tr'deki bilgileri alma. Bu adımdaki işlemleri eklentiyi kullanmaya başladığınızda bir defa yapmanız yeterlidir. Yani bu eklenti şu anda sizin eba harici canlı ders ekleme kısmındaki ders oluşturdaki sınıf bilgilerini, ders bilgilerini ve şube bilgilerini bu tarayıcıya, bu eklentiye kaydetmekte. O yüzden bir defa yapmanız yeterli. Öncelikle EBA'ya giriş yapıyoruz ve bu sayfayı açıyoruz. Harici canlı ders oluştur sayfasını açıyoruz. Daha sonra uzantı simgesine tıklatıp buradan bilgileri al, birinci adım bilgileri al kısmına tıklatıyoruz. Bu adıma tıklattığımız zaman ders bilgileri alıyor uyarısı gelecek. Bu uyarı gitmeden sayfayı kapatmıyoruz. Dediğim gibi bu şu anda ders bilgilerini, sınıf bilgilerini ve şube bilgilerini bu uzantı üzerine kaydedecek.
Bu uzantı bu bilgileri başka bir yere göndermemekte arkadaşlar. Sadece sizin şu andaki açtığınız Chrome'a kaydediyor. Yani başka bir uzak bir sunucuya göndermiyor. Yani bize göndermiyor. Biz almıyoruz bu bilgileri. O yüzden güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Bilgiler alındı uyarısını gördükten sonra tamama basıyoruz. Şu anda bilgilerimiz kaydoldu. İkinci adımı tamamlamış olduk başarıyla. Sonraki deyip üçüncü adıma geçiyoruz. Üçüncü adımda da ders programını eklentiye kaydetme. Yani sizin kendi ders programınızı buradan eklentiye kaydetmeniz gerekiyor. Bunun için gene eklenti simgesine tıklatıyoruz. Ders programım kısmına geliyoruz. Ders programım kısmında sabit bilgilerinizi yazan yere ders linkinizi buraya Zoom kullandığınız, öğrencilerle paylaştığınız Zoom linkinizi buraya yazıyorsunuz. Tamam mı? Daha sonra haftalık programınızı alt tarafa eklemeniz lazım. Burada öncelikle sınıfı seçiyorsunuz. Biraz önce zaten eklenti bütün sınıf bilgilerini almıştı. Sınıfınızı seçiyorsunuz. Varsa sınıf şubenizi seçiyorsunuz ve daha önce kendinizi bir grup oluşturduysanız buradan grubunuzu seçebilirsiniz. Mesela 2-3 kişi girdiğiniz bir ders varsa ve öğrencileri paylaşıyorsanız ya da dallar vardır. Dalları bölmüşsünüzdür. İşte web dalı gibi, teknik servis dalı gibi dalları böldüyseniz bunlar için kendinize grup oluşturmanız lazım. O oluşturduğunuz gruplar buraya otomatik olarak gelmekte. Grup oluşturmak için de EBA'dan soldaki gruplarım menüsünden kendinize grup oluşturabilirsiniz ve o gruba öğrenci ekleyebilirsiniz. Mesela ben burada 9B birinci grup, belli bir öğrenci grubunun eklendiği grubu seçiyorum sadece. Yandan dersimi seçiyorum. Programlama temelleri dersi olacak. Tarih seçiyorum. Şu anda örnek olması açısından cumartesiyi ekleyelim. Diğer derslerle çakışma olmasın. Buradan saat seçeceğim. Burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var arkadaşlar. Biliyorsunuz EBA'da her gün her saati seçemiyoruz. Belli günler sabahtan, belli günler öğleden sonra seçimler yapabiliyoruz. O yüzden EBA'daki seçime göre seçerseniz bu saatinizi dikkat ederseniz oraya hata almazsınız. Cumartesi için öğleden sonra bir tanımlama yapılmış 9. sınıflara. O yüzden ben öğleden sonra bir saat seçeceğim. 16.30 seçtim. Ders başlığı ders seçildiğinde otomatik buraya geliyor ama siz değiştirebilirsiniz. Açıklama kısmına herhangi bir açıklama varsa ekleyebilirsiniz. Bu zorunlu değil. Şimdi birinci dersimi ekledim. Bu dersi çoğaltmam lazım, kopyalamam lazım. Sol taraftaki mavi simgeye tıklayıp kopyala simgesine tıkladığım zaman bu dersin bilgilerinin aynısını aşağıya atıyor. Sadece burada değiştirdiği, mesela 16.30'da ilk dersim, ikinci dersi 17.10 yapıyor. Otomatik kendisi bir sonraki ders yapıyor. İkinci dersi ekledim. Şimdi üçüncü dersi eklemek için ikinci derse olduğu kopyalama butonuna basıyorum. Yine otomatikman 17.10'du, 17.50 yaptı. Bu şekilde en sondakini bir daha tıklıyorum ve dördüncü dersimi de buraya eklemiş oldum. Yapmamız gereken bir şey var. Yukarıdaki sağ üst köşedeki verileri kaydet butonuna basmam lazım. Bu verileri kaydet demezsek sayfa yenilendiğinde bu ders programım silinecek. Ona dikkat edelim. Verileri kaydet diyoruz. Veriler kaydedildi uyarısını alıyorum. Tamama basıyorum. Şimdi benim artık programım buraya kaydedildi. Bu sayfayı yenilesem de artık bu bilgiler burada yer alıyor. Şimdi siz haftalık ders programınızı buraya gireceksiniz. Sabit olacak ders programınız değişmediği sürece. Verileri kaydet dediğinizde bu eklentideki ders programım kısmını her açtığınızda bu bilgiler buraya otomatik olarak gelecek. Şimdi ikinci aşamayı tamamladık. Üçüncü aşamayı tamamladık pardon. Ders programımızı eklentiye kaydettik. Şimdi bunların EBA'ya yüklenmesi aşaması var. Dördüncü adım. Sonraki diyorum. Dördüncü adıma geliyorum. Şimdi EBA'ya yükleme işlemini yapacağız. Bunun için EBA'da harici canlı ders oluştur sayfasını açıyoruz. Bu sayfadayken uzantı simgesine tıklatıyorum ve EBA'ya yükle diyorum. EBA'ya yükledikten sonra burada dersler ekleniyor. Şu anda ben 4 ders eklemiştim. 4 dersi arka planda ekleme işlemini otomatik olarak kendisi yapıyor. Bu sayfayı kapatmayın işlem bitene kadar. Bekleyelim derslerimizin eklemesini. Evet, 4 dersimiz ders eklenmesi tamamlandı. 4'te 4 diyor. Lütfen harici canlı dersler kısmından kontrol ediniz. Kapat deyip buradan canlı dersler sayfasına gelip derslerimizi kontrol ediyoruz. Bir hata olup olmadığına bakıyoruz. Şu anda 4 dersimiz sorunsuz bir şekilde ekledi. Tekrar buradan ders programı kısmına gelip şu sayfayı yeniliyorum. Bakın şu durumdan derslerin başarıyla eklendiğini görebilirim. Şimdi burada herhangi birinde yapacağınız bir değişiklikte şu durum sıfırlanıyor. Yani diyelim ki ikinci bir hafta için değişiklik yapacaksınız tarihte, saatte. Mesela tarihte diyelim ki 20 değil 27'ye ders ekleyeceğiz. Ben buradan 27'yi seçtiğim zaman bu durum sıfırlanıyor. Ve verileri kaydet dediğimde, verileri kaydet demeyi unutmuyoruz. Veriler kaydoluyor. Artık yeniden EBA'ya yüklemek istediğim zaman şu yeşil olanları yüklemeyecek. Sadece şunu yükleyecek. Birinci dersi yükleyecek, tamam mı?
Şimdi mesela bunu şöyle yapalım. Hata vermesi için gene 20'ye 18.30'a seçelim. Verileri kaydet diyelim. Tamam diyelim. Bakın bu durum sıfırlandı. Şu birinci dersi yüklemeye çalışacak EBA'ya. Ama 18.30'da benim dersim olduğu için, yani ben bu dersi zaten 18.30'da eklediğim için uyarı verecek. Şimdi kaydettim. Verileri kaydettim. Ekleme sayfasına geliyorum. Harici canlı ders ekleme sayfasını açıyorum. Tekrar buradan EBA'ya yükle diyorum. Bakın şu anda bir ders gösteriyor. Hani yüklenmemiş bir ders var. Onu yüklemeye çalışıyor. Evet. Belirlediğin zaman aralığında öğrencilerinizin başka bir canlı dersi bulunmaktadır uyarısını alıyorum. Yani o dersi eklemedi şu anda. Kapat diyorum. Buraya gelip ders programı sayfasına gelip burayı tekrar yenileyelim. Bakın şurada gene sarı uyarıyı görüyorum. Dersi bulunmaktadır diyor. Bilgilerimi kontrol edeceğim. Yani 18.30 değil de diyelim ki 19.50'ye ders koyacağım. 19.50 yaptım. Verileri kaydet dedim. Tekrar harici canlı ders oluştur sayfasına geliyorum. EBA'ya yükle diyorum. Bir ders, ilk dersi eklemeye çalışacak gene. Bazen EBA'da yüklenme sorunları olduğu zaman ya da internetiniz yavaşladığı zaman mavi bir uyarı alabilirsiniz. Dersi yüklenmedi, hata oluştu, bilgileri kontrol edin diye bir uyarı alabilirsiniz. Böyle bir uyarı aldığınız zaman başka bir zamanda belli bir süre sonra bu işlemi tekrar ederseniz dersleriniz yüklenecektir. Bakın dersimi yükledi. Başka bir hata vermesi için şunu deneyelim. Şu sayfayı tekrar yenileyelim. Ders programı sayfasına. Bakın 4 dersimin de eklendiğini görüyorum. Sabahtan bir ders eklemeye çalışayım. Mesela 8.30'a cumartesi gene 20'sine 8.30'a ders eklemeye çalışayım. Bakın durum sıfırlandı şu anda. EBA'ya yüklenmedi diyor. Verileri kaydet demeyi unutmuyoruz. Tamam diyorum. Tekrar geliyorum ekleme sayfasına. Harici canlı ders ekleme sayfasına. Simgeye tıklatıyorum. EBA'ya yükle diyorum. Şu anda yüklemeye çalışacak. Ama ayın 20'sinde 20 Şubat'ta 8.30 dersi burada seçilemeyeceği için, 8.30 saati seçilemeyeceği için bana uyarı verecek, hata verecek ve ders eklenmedi uyarısı alacağım. Evet, gördüğünüz gibi ders saati seçilemediği için hata oluştu, işlem yapılamadı, verileri kontrol edin uyarısı geliyor. Burayı tamam deyip ders programı sayfasını açıyoruz. Burada bakın 8.30'un yanında hata oluştu, işlem yapılamadı uyarısını görüyorum. Buradan ben ne yapacağım? Bilgileri düzenleyeceğim, saati değiştireceğim ve tekrar verileri kaydet deyip buradan dersimi tekrar yükleyeceğim.
Evet, eklediğim bir dersi silmek istediğim zaman, ders programından silmek istediğim zaman hangi satırdaki dersi silmek istiyorsam o satırın başındaki kırmızı çöp kutusuna tıklattığım zaman o satırı silebilirim. Silme işlemini yaptıktan sonra tekrar verileri kaydet demeyi unutmuyorum. Şu anda en son dersim silindi. Bir de burada sağ üst köşede verileri temizle var. Bu verileri temizle ise bu programdaki, yani sizin ders programınızdaki verileri tamamen siliyor. Her şeyi tamamen sıfırlıyor. Eklentiyi ilk yüklediğiniz ana döndürüyor. Verileri temizleye tıkladığım zaman komple verileriniz temizleniyor ve hiçbir ders eklenmemiş hale getiriyor. Tabi sınıflarınız ve şubeleriniz burada duruyor. Sadece ders programınız silinmiş oluyor. Evet, bu şekilde dördüncü adımı da tamamlamış olduk. Derslerimizi bu şekilde ekliyoruz. Dediğim gibi bazen EBA'nın yavaşlığından ya da internet yavaşlığından dolayı dersler şu şekilde hata oluştu, işlem yapılamadı uyarısı verebilir. Bunları daha sonra tekrar gene harici canlı ders oluştur sayfasını açıp buradan EBA'ya yükle dediğimiz zaman tekrar dersimizi yükleyecek. Derslerimizi tekrar yüklemeye çalışacak. Uzantımız bu şekilde kullanılıyor. Gene sorularınız olursa uzantı sayfasından bana ulaşabilirsiniz. Geri dönüşleri oradan yapabilirsiniz. Uzantımızı kullanmayı beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Gene video altına da sorunuz varsa soruları oradan yazabilirsiniz. Evet, teşekkürler. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.